Boy run, and we will end your week just like a Sunday.
Minecraft Modlu Survival serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ben biraz oynadım. İşte şöyle geldim falan. Buradan biraz alüminyum ve biraz kalay, kalay çıktı arkadaşlar şurada. Biz alüminyumları alacağız çünkü alüminyum tel yapmak için alüminyum lazım. Şimdi <clears throat> buraya biraz ocağımızı yapalım. Getir abi ocağı. Alamıyor, almıyor lan. Hah, ver abi. Koy buraya. Abi bizim demir tükendi. Bu olsun. O olana kadar biz de üç beş neyse şunu da biraz devam edelim. Evet, devam abi. Hadi bakalım. Zaten fazla oynamadım arkadaşlar. Ee, bu tahta kazmada bayağı bir yavaş. Allah, ne oluyor oğlum? Evet, şu an kasmalardan dolayı. Evet, burada hiçbir şey yok abi. Bu tarafa bakıyoruz. Ama kasıyor abi bayağı bir orada. O bayağı pişmiş. Abi çubuğumuz da yok. Neyse, ver abi. Şimdi hemen bir tane demir kazmayı yaptık. Bir tane daha yapılır mı? Yapılmaz abi. O da pişmesini beklemek lazım. Demir kazmayı aldık. Ve şuradan yola biraz daha devam ediyoruz. Abi tamam. Lapis lazuli ve kızıl taşı ulaştık. Ben bu lapisleri alıyorum abi. Çünkü maden çeşitliliği benim için daha da iyi. Bu neden böyle kasıyor abi? Ha. Tamamdır. Buradan bu şekilde devam ediyoruz abi.
Evet, bir şey yokmuş. Tamam abi. Bu tarafa bakıyoruz ve kalay çıktı abi. Ha oğlum siz niye kasıyorsunuz lan? Allah Allah. Bir şey var mı abi altında, sağında, solunda, etrafında, tepesinde? Evet, silikon var abi. Demir çıktı arkadan. Evet, silikonları alıyoruz. Abi çıksana. Gerizekalı. Hah, çıktı sonunda. Dur. Tamam, onu da aldık arkadaşlar. Bu bölümde biraz kasa kasa ilerleyeceğiz. Çünkü acayip kasıyor. Cidden. Ee, şimdi oyuna çıkıp gireyim diyeceğim ama bayağı bir sürüyor arkadaşlar. Ee, şuraya bir tane şundan koyalım ve hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şey bulamadık arkadaşlar. Aa dur. Dur dur, bakır var. Bakır da alalım da belki lazım olur abi. Dur abi, şunu aldık. Şunu da aldık. Devam abi, devam. Heh. En azından kazma hızlı kazıyor da. Oğlum orada ne var? Ben şimdi meraktan çatlarım. Evet, hiçbir şey yokmuş. Abi artık üste çıksak mı ki ya? Biraz daha gelişip tekrardan inelim. Hem geride pişen... Ah dur. Diğer demirleri de alalım. Hı. Alüminyumları da al abi.
Heh, arkasında sağında solunda belinde çıkar diye düşündüm. Ve çıktı abi. Heh, aldık bunları, tamamdır. Yukarı doğru gidiyorum abi şu an. Yol nereydi? Ha. Tamam, bayağı bir şuradan şöyle hızlanarak gidelim. Tamam, geldik abi. Elmas, altın hiç ulaşamadık. İkinci bölümdeyiz ama yine de ulaşamadık arkadaşlar. Çık oğlum yukarıya. Gerizekalı adam. Bu adamı hiç sevmiyorum abi ben. Bu alüminyum al abi. Benim elimde şu an ne kadar demir var? Demir lan demir. Şurayı bir düzenlesene. Hah. Demir sekiz tane varmış. Neyse biz daha mağaranın bu tarafına gitmedik. Ben bir de bu tarafı bir kolaçan edeyim. Bak abi buralara bak. Demir. Demir güzel olur. Tamam, yaratık türemesin buralardan. Buraya geldiğimizde güzel oldu. Demiri alalım abi, dur. Hı. Al abi demiri. sekiz, on bir, on iki tane oldu galiba. on beş olmuş. Oha. Neyse şuradan bir yukarıya da çıkalım da abi. Hatta ora buradan mı çıkıyorduk lan? Dur. Dur dur dur. Kapattığım yeri bir hatırlamıyorum ben. Bir dakika. Ha ha. Ha. Daha buradan yukarı gideceğiz. Evet. Samina mina. E e vakka vakka e e. Neyse burada bir şey pişsin abi biz gelene kadar. İki tane demir koyalım. Demir pişsin abi burada. Sandıkta ne vardı? Evet, önemli bir şey yok. Abi yukarıdan. Ben yukarıyı kapattım ama. Şunu da koyalım. Hava k- karanlık gibime geldi. Evet. Yağmur yağıyormuş. Ve akşam abi. Hah, zombi de düştü önümüze. Tamamdır. Allah, düşüyorlar abi yaratıklar. Sen de öl lan domuz. Hah, Allah Allah lan nasıl vuruyor?
Çok güçlü vuruyorlar abi. Neyse biraz da birazcık daha şurada geçirelim de. Ne oluyor lan? Dışarıda bir kavga dövüş gibi bir şey var. Neyse abi dur. Evet, mağarada bir şey yoktu. Birazcık daha aşağı inelim. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ha, bu tarafa biz gittik, demir bulmuştuk. Doğru, bir şey yok o tarafta. Biz şunu yiyeceğiz. Dur abi. Dur abi. Hah, bunu yedik. Şu benim madene koydum, ben buradaki madene mi koydum? Bir saniye abi. Burada bir ocak vardı. Ha. Tamam, ver abi bunu. Tamam, in abi. Aslında kendimize güzel bir zırh yapsak hiç de fena olmaz. Demek ki geldiğimiz yer mi lan bura? Ben de dönüp dolaşıp aynı yere gelip duruyorum ha. Siz de sıkılır sıkıldınız sanırım ha benim aynı yere gelip durmamdan. Ben nereden aşağı doğru kazdım? Şuradan mı? He, buradan. Buradan böyle geldik abi. İn abi aşağı, in in in. Ne bu? Alüminyum. Al abi. Al abi, bunlar faydalı şeyler. Al abi, al abi. Heh, aldık. Arkadaşlar kusura bakmayın, video biraz sıkıcı geçiyor olabilir. Çünkü dışarı çıkmıyoruz. <laughs> Videonun sıkıcı geçmesi oyunla alakalı abi. Oğlum ben bu aşağı iniş yerini bulana kadar geri sabah olmuştur lan. Ha dur, çok indim, çok indim abi, çok indim. Şuradan gidecektik. Dur abi. Dur abi dur. Hemen hemen giriyorum abi. Girdim, tamam. Koş abi koş. Yalnız yemek. Şunu yeriz ya. Sıkıntı yok. Tamam abi. Bas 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 bas. Hah, geldik. Hayır, orada hiçbir şey yok. Şuradan gittik. Buradan gittik. Buradan gittik. Bas abi, bas abi, bas abi.
Evet, bunu da al abi. Şunlara kömürümüz ne kadar yeterse meşale yapalım. Tamamdır. İn abi. Yok dur. Bir dakika. Burada ben ne buldum? Ben burada bir şey buldum ama neyse. Bas abi, bas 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 bas. Şuraya dön. Devam. Devam. Koy abi ışığı. Evet. Bir şey yok mu abi? Evet. Her zamanki gibi hiçbir şey yok. Evet. Bakır çıktı. Madem alalım. Oo güzel. Şey de çıktı alttan, alüminyum da çıktı. Düş abi. Hadi kırıl artık. Oğlum bu ne lan? Sanki şey serveri gibi hiçbir yer kazılmıyor. Dur abi bir dakika. Hayır, dile girme lan. Dile girmeyecektik. Dile girdi. Gerizekalı oyun. Full dondu abi. Aşırı dondu, acayip. Acayip dondu şu an. Abi görüş mesafesi on beş nedir lan? Ben de bu niye şey oluyor diyorum. Hatta abi bulutları kapat, grafikleri hızlı yap. Hah. Hah, kasmasın be. Oh be. Oyun bu oğlum. Kasmayacak. Oh çok şükür, neymiş oğlum. Şöyle devam etsene biraz. Canım çekti böyle gitmek. <laughs> Ahım şey otuz bir tane. Neyse devam et. Bayağı kazdık. Dur şuradan devam. İlk buradan başladığımız için buradan gittim. Hatta burayı da devam et. Ne çıktı? Çakıldan başka bir bok çıkmadı. Buradan devam et. Evet, kızıltaş alıyoruz. Evet, bunların hepsini bir yakalım da meşale yerine geçsin abi bunlar. Allah, kazma gitti. Kazma gitti. Hemen yapalım. Şuraya koy. Yalnız odunumuz tükendi abi.
Evet, yemeği bir yiyelim, canımız fullensin abi, tamam. Evet, şimdi yükseklik kaç abi burada? Aslında fazla da bir aşağı yükseklik değil. Neyse şuradan devam edip gidelim. on iki değil mi? Tamam abi, on ikide gidiyoruz. Evet. Devam. Evet. Lav sesi duydum sanırım. Hiçbir şey yok. Lapis. Al abi bari. Madem öyle alıyoruz. Evet, arkasından da kızılımız çıktı. O ne, demir mi? K- Kalaymış oğlum. Kalay her yerde var abi. Ver abi ver. O da mı kalay? Neyse şuradan devam geri. Bayağı bir değişik değişik madenden kazıyoruz her yeri. Delik deşik ettik abi. Evet, buradan da hiçbir şey çıkmadı. <clears throat> Demir çıktı abi. Al. Demir lazım. Evet, bakır alıyoruz. Şunları da alıyoruz. Evet, bir tane mi çıktı lan? Neyse şunu şey yap da. Hah, devam et abi. Hiçbir şey çıkmadı. Devam et. Altın. Altın al. Bravo altın. Al abi al, altın al. Arkadan da lapis lazuli, lapis çıktı.
Evet, altın bayağı bir lazım. Dur bakalım ne kadar lazım. Dur abi. Biz şimdi öncelikle şundan yapacağız. Aynen bundan. Bundan yapacağız abi. Buna da bakın. Şimdi bak. Demir dişli mesela. Mesela elmas dişli değil mi? En yüksek bu. Bunu yapmak için altın dişliye ihtiyacımız var. Bunun için demir dişliye. Demir dişli yapmak için bu sefer her birine bir demir lazım. Taş falan. Bunlar kolay zaten. Şimdi abi bak. Burada bir, iki, üç, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz tane, e, demir lazım. Baştan bir. Bunu tamamen yapmak için abi. Ondan sonra yirmi sekiz demiri bunu harcadıktan sonra abi dört, sekiz, on iki, on altı tane de buraya altın lazım. sekiz tane de sekiz, dokuz, on, on bir, evet on iki tane de elmas lazım arkadaşlar bize. Yani bayağı bir arayacağız. Ben yer delici yapmak istiyorum ilk öncelikli olarak, daha hızlı gelişmemiz amacıyla. Ama biz o malzemeleri bulana kadar sanırım gelişemeyeceğiz. Neyse abi, biz de sağlık olsun. Ne yapabilirsek öyle gidelim. Çubuğumuz var mı lan bizim? Neyse, olan oduna da çubuk yaparız. Devam et. Devam et, devam et. Güzel şeyler çıktı. Hadi oğlum al bunları. Yalnız Kızıltaş bayağı olmadı mı lan? altmış dört ne? Biraz da şöyle gidelim arkadaşlar. Evet, devam et. Şuradan devam et. Abi Kızıltaş acayip derecede çıktı. Evet, birazcık yüksek yükseğe doğru gidiyoruz. Yalnız üstümüzde falan bir şey var sanırım.
Evet, geldi abi. O olan şey her neyse geldi. Bir gidip orayı bir halledeyim. Evet, mağaraymış abi. Altta da pe-, üstte de petrol var. Kapat burayı. Evet. Lapis de var. Şunu da kapat. Evet, burada ne varmış? Hiçbir şey yok. Bu taraf nedir abi? Hiçbir şey yok. Kaybolmayalım, şöyle yola bir tane meşale koyalım. Evet abi, kalay, demir. Evet, demir var. O zombi neden öldüğünü bilmiyorum. Sanırım lava takıldı. Evet, o ne abi? Alüminyummuş. Neyse arkadaşlar, bu, bu bölümde bu kadar. Ee, aramaya devam. Bulacağız yani. Ee, umarım buluruz yani. Umut ediyorum abi. Ee, bulamazsak da bak mağara falan bulduk. Yani bayağı şeyler bulduk. Bulmamız lazım abi. Tepelerde altın maltın. Hatta bir dakika lan, o o ne o? Ne oğlum lan o? Ha şeymiş, kalay. Tamam abi, şimdi bu bölümü burada bitiriyoruz o zaman. Ardından zaten diğer bölümü çekeceğim. Bugün zamanım var. Ee, neyse arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın abi. Videolara like falan atmayı unutmayınız. Zaten biliyorsunuz. Hadi hoşça kalın abi. Gittim ben.